Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Bu sabah yorgun uyandım. Yorgunluğumun nedenini anlatınca belki güleceksiniz. Çünkü bir futbol maçını seyretmekten yoruldum. Dün gece Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde İtalya'nın Inter takımıyla İspanya'nın Barcelona takımı arasında ikinci maç vardı. Birinci maç İspanya'da Barcelona'da 3-3 berabere bitmişti ve dün geceki maçta o yüzden çok önemliydi. Nefes nefese bir maç oldu, uzatıldı ve sonunda 4-3 Inter kazandı. Ama öyle bir maç, öyle bir sürat, öyle bir taktik, öyle bir futbol heyecanı ki inanın maçın sonunda futbolcuların büyük bölümü yerlere serilmişti ama ben de oturduğum yerde yere serilmiştim. Gece saat 12'yi geçiyordu, yarıma gelmişti ve ben de yorgundum. Futbol sadece futbol değildir. Gerçekten hayatımızda hele hele popülist liderlerin iyice kabusa çevirdiği şu hayatta iyi ki spor var. Mesela geçen hafta pazar günü Miami'de yapılan Formula 1 araba yarışı da böyle bir yarıştı. Nefes nefese seyrettim ve insanoğlunun taktikleri, sporla ilgili karar verme mekanizmalarının ne kadar matematik, ne kadar fizik ve ne kadar psikolojinin birleşimi bir şey olduğuna karar verdim. Spor dünyada siyasetten daha sofistike hale geliyor ama siyaset de sofistikasyondan uzaklaştıkça basitleşiyor, banallaşıyor ve popülist liderlerin savaş tamtamlarından ibaret bir şey haline geliyor. O yüzden siyasetçilere bol bol spor karşılaşması izleyin diyorum.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.